Efe güzel mi oğlum böyle Efe?
Gel.
Güzel mi?
Aha, gel otur.
Ben de sallanayım mı?
Anne bunu yapıştırmışlar.
Hadi geç karşıma. Karşıma geç.
Dori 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 do.
Ben de oturayım.
Otur.
Ay dur bir saniye.
Yangın yanıyor.
Oğlum ya.
Yangın yanıyor. Yangın yanıyor.
Bu ne?
Anne otur.
Aa, itfaiye.
Anne. Hem de kafede yanıyor ama.
Bekle. Bekle oğlum, ben de oturayım. Ana.
Salla, salla beni.
Anneciğim güzelmiş be.
Anne, anne bak yangın yanıyor anne.
Oh Efe. Efe de rahata bakın arkadaşlar.
Anne bak ne yapıyorum?
Elif nerede yangın çıkmış? İtfaiyeci mi oldun?
Kafede.
Kafede yangın çıkmış arkadaşlar. Elif de itfaiyeci olmuş. Sen de git polis ol. Bak orada polis arabası var.
Ay! Polis ol, buraya gel.
Oğlum.
Dur. Sen orada dur, ben seni yapacağım. Arkadaşlar bir kere benim okulun orada da çıkmıştı yangın.
İmdat!
<laughs> Hayır bin.
Ayağımla sallayayım mı seni?
<laughs>
Ay! Ay! Yangını söndürdün mü Elif abla?
Söndürdüm.
Elif ablacığım.
Buradaki şey çalıyor. Çekil de bunu koyayım yerine.
Hani polis yok mu? Yangın niye çıkmış?
Yani birisi oraya kibrit atmış hani benim okul gibi.
Polis yok mu?
Gene çıkmış.
Ay evet.
Bir daha.
Ay.
Ay.
Şuradan mı geliyor ses?
Evet.
Duyuyor musunuz arkadaşlar?
Yukarıda da var.
Yanıyor. Ormanda yangın çıkmış arkadaşlar.
Bakın su sesi.
Aa, ormandaki bütün hayvanlar korkmuş yangından arkadaşlar. Bakar mısınız?
Alo, polis mi?
Maymun korkmuş, kelebek korkmuş,
Evet. Evet. Tamam. Çabuk gelin. Ben polisi de çağırdım.
kuş korkmuş, kelebek korkmuş.
Maymuna bak, korkusundan nereye tırmanmış.
Kıyamam.
Gel bakalım.
Yanıyor arkadaşlar, bakın.
Ay bak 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 ne yapmış bakın. Bakın bir tane daha. Geliyor işte, geliyor. Gel bakalım sen de minik maymun.
Polisimiz de geliyor.
Heh, bak bak bak, sen de mi korktun? Gel bakalım. Kelebekler elime gelin.
Hadi kurtar hepsini.
Kurtardım bakın. Hemencik ben gidip bunları ormana bırakayım.
Git ormana bırak. <laughs>
Tamam. Sizi buraya koyayım.
Oraya koyayım, pandaları da yerine koyayım.
Aferin. Polis yıkıldı arkadaşlar. <laughs> Sen ne biçim polissin ya? Polis amca, polis amca. Polis amca. Polis amca niçin yangın çıkmış, araştırma yapsana.
Evet hadi araştırma.
Arkadaşlar polis amca mı? Yoksa oynamaya mı gelmiş, araştırmaya mı gelmiş anlamadım arkadaşlar. Ha, söndürüyorlar. Hadi söndürün yangını bakayım.
Söndürüyoruz.
Burada yangın burada.
Hayır, burada çıkamaz.
Baksana burası yanıyor. Polis amca, itfaiye arabasının içinde ne işin var Allah aşkına?
Yeni şapkalarımı alayım koydum. Hırsız yapmış. Kapattı bu şey.
Yanıyor yanıyor, kurtar kelebekleri kurtar.
Gel.
Kelebekleri kurtar gel. Kelebekleri kurtar. Al şu maymunu. Maymun yanıyor, al. Kim çıkartmış yangını ormanda?
Hırsız. Gel bakayım, gel bakayım minik kertenkele.
Ateş yakmışlar ormanda hırsızlar.
Seni ormana Oraya mı
Polis amca yukarıda ne işin var? Yanacaksın. <laughs> Yanacaksın polis amca, in aşağıya.
Tamamen anlaşıldım.
Başım döndü.
<laughs> Anne sen bunu eğerebilirsin. Şu kırmızı düğmeye basabilir misin?
Bir saniye.
Başım
Basılmıyor ki.
Basılıyor.
Hayır. O kendi kendine oluyor. Polis amca yıkıldı arkadaşlar. Polis amca gitti. Polis amca! Kalk polis amca.
Hastaneye! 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 Hayır.
Polis amcayı hastaneye götürelim arkadaşlar. Çok yoruldu.
Evet.
Yangın söndü ama polis amca gitti. İtfaiyeci abla. Sen de yoruldun mu?
Hayır.
Polis amca yıkıldı gitti. İtfaiyeci abla da sonunda yıkıldı. O da yoruldu. E tabi o kadar hayvan kurtardı. O kadar yangın söndürdü ki.
Bakayım bir camdan birisi varmış mı?
Kafede müşteri var, gel.
Aa! Ne istersiniz müşteri? Babam nerede?
Git, aynı yerinde oturuyor. Dümdüz git aşağıya görürsün.
Tamam. Bakalım ne istermişsiniz müşterimiz, ne istersiniz?
Müşteriler cupcake istiyor.
Aa,
Efendim oğlum. İyi o zaman otur.
Şimdi yesin bana versin.
Ay. Ay yazık oldu, turta düştü yere.
Çabuk al çabuk.
Pislendi.
Aa, pisli yeri bana.
Evet pislendi.
Bakın ben burayı spor alanı. Çık çık çık. Temizledim, buyurun. Ya. Buyurun.
Hadi yiyelim. Ha, doğum gününü kutlayalım. Bence biz bu müşterinin doğum günü varmış.
Aa, hemen bir tort getireyim.
Efe.
Beni buraya çıkartır mısın?
Oraya çıkartamam seni. Ne yapacaksın oğlum orada?
Oraya çıkacağım.
Arkadaşlar Efe Allah aşkına ne işi var çatıda?
Hemen çık.
Bırak saçımı.
Lütfen beni yukarı çıkar.
Çık hadi.
Doğum günü çıkar.
Tutunmaya yer yok, hadi çıkartayım gel. Çık bakayım.
Çıkar.
Çık.
Çıkamadım.
Çık. Çıkabiliyorsan çık. Çık oğlum.
Kaldırman lazım.
Yok kaldıramam. Sen çıkabiliyorsan çıkacaksın. Tutunmaya yer de yok.
Buyurun. Böyle doğum günü eşyasını getirdim size.
Olmuyor bak. Bunun üstünde tırmanmaya yer yok.
Doğum günü eşyaları.
Hadi gelin doğum günü kutlayacağız. Kimin doğum günü var?
Kimin? Senin.
Benim mi?
Evet.
Arkadaşlar.
Anne. Çabuk yardım et.
Efe benim doğum günüm var.
Biliyorum da şuraya.
Otur şimdi.
Yoksa size pasta yok. Buyurun. Ay bekle.
Bırak.
Ben buraya bir tane tabak yapacağım.
Bütün arkadaşlarımı çağırayım mı?
Çağır.
Bir saniye arayayım arkadaşlarımı.
Hayır, böyle kameraya gösterip de ara. Gerçekten mi arıyorsun?
Evet gerçekten arıyorum. Alo. Canım arkadaşlarım. Hepimiz doğum gününe davetlisiniz. Saat 2'de Elif ablanın kafesinde. Biz sizi bekliyoruz. Tamam. Görüşürüz.
Anne! Anne yardım et.
Efe ne işin var orada? İn aşağıya.
Anne şimdi senin arkadaşların gelmişti.
İn. <laughs>
Koymuyor. Elif koymazsa
İnemiyor arkadaşlar.
Ya. Ben gidip bir tane daha tabak yapacağım.
<laughs> Ben sana dedim çıkma diye.
Anne dur.
<laughs> Tutmayacağım. <laughs> Arkadaşlar böyle tırmanmayın olur olmadık yerlere, sonra inemezsiniz. Bak Efe kaldı.
Anne dur.
<laughs> Tutmayacağım.
Ben de burada uyuyorum. Ben uyuyacağım.
<laughs>
Çekil.
Arkadaşlar.
Çekil. Ben uyuyacağım.
<laughs> İnemiyor arkadaşlar Efe. Efe. Niye tırmandın oraya? <laughs> Orada ne işin var senin?
Gel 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 gel. Oy, kıyamam sana. Bir yerin acıdı mı? Ama annenin sözünü dinlemezsen böyle olur. Arkadaşlar Efe düştüğü için ağlıyor şu an. Neren acıdı? Oğlum neren acıdı? Arkadaşlar Efe çok üzgün. Şu an bana küstü. Ama niye böyle oldu biliyor musunuz? Orada tutunmaya yer yok. Annesinin sözünü dinlemediği için buraya tırmandı arkadaşlar. Ve tutunmaya yer bulamadı. Ben de bilerek tutmadım. Anlasın, anne sözü dinlesin. Arkadaşlar siz de annenizin yapma dediği şeyleri yapmayın.
Evet arkadaşlar.
Yoksa böyle Efe gibi düşersiniz.
Hadi biz de senin doğum gününü kutlayalım. Bak hala ağlıyor.
Evet, arkadaşım geldi. Arkadaşım buyur. Doğum günüm var.
Beni bıraktınız ki aşağıda ya. 2 saat sizi bekliyorum ben.
Baba eşyaları da getirdim ben.
Doğum günüme davet ettim ya seni arkadaşım. Gel otur, doğum günü kutlayacağız.
Kapı bulamadım ben gelmeye.
Kapı orada.
Kapı şurada baba.
<laughs> Efe'ye gülüyordum.
Ya ben de niye girmiyor diyorum ya, ters sokuyormuşum.
O ne?
Tabak. Büyük legolardan.
Efe nereye gitti?
Baba Efe nereye gitti?
<laughs> Arkadaşlar. <laughs>
Bir tane arkadaşımız geldi, o da babamız. Git, ona da git diyor.
Baban izleyecek sonra onu videoda.
Gülecek çocuklar.
Evet.
Hemen ben gidip birazcık daha tabak getireyim.
Olur. Zaten bir tane arkadaşım geldi. Diğerleri gelemiyormuş.
Neden diğer arkadaşlarım gelemiyor ama? Baba, baba.
Düştü mü?
Baba bak ben geri kafe kurdum.
Tamam, düştü mü? Ne oldu?
Aha düştü.
<laughs> Sonra izlersin.
O yüzden sana da gel diye bağırıyor.
<laughs> Bisiklet sürüyor. Arkadaşım, hoş geldin.
Torta yiyeceğim. Bu videoları bölüm bölüm yayınlayacağız arkadaşlar. Bunları parça parçaya bölüp yayınlayacağız.
Parça parçaya mı?
Evet, umarım beğenirsiniz.
O kadar uzun video olmaz çünkü.
Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Abone olmadıysanız abone olun.
Yorum yazmadıysanız yorum atın.
Yorum yazmadıysanız yorum yazın.
Like olmadıysanız like atın.
Like'lar atın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Çünkü bunlar böyle güzel film kapağı olur.
Hoşça kalın.